İşte şimdi birisi de çıkmış diyor ya, Büyük Çamlıca'ya altmış bin kişilik caminin ne gereği var? Bu hesabı kalk bir de Kanuni'ye sorsana. Bu hesabı kalk bir de Fatih'e sorsana. Milletin inancı, değerleri, tarihi ve kültürüyle kavgalı olanların ilk önce İmam Hatipleri hedef almasının gerisindeki sebebi biz çok iyi biliyoruz. Yahu öyle bir şey ki şu anda ana muhalefetin başındaki zat, oturuyoruz, nasıl olduysa bir kere işte bizim külliyeye geliverdi. Sayın Bahçeli de beraberiz üçlü konuşurken İmam Hatip okullarında hangi derslerin okutulduğunu dahi bilmiyor. İmam Hatip okullarında sadece Arapça, tefsir, fıkıh, hadis filan herhalde sadece bunları zannediyor. Bilir misin dedim. İmam Hatip okullarında tarih, coğrafya, bunun yanında felsefe, bunların okutulduğunu, matematik, fizik, kimya, bunların okuduğunu, okutulduğunu bilir misin? Saf saf duruyor. Saf saf duruyor. İşte neymiş? Kadıköy'de beş tane, altı tane İmam Hatip okulu fazla. Derdi bu. İşte şimdi birisi de çıkmış diyor ya, Büyük Çamlıca'ya altmış bin kişilik caminin ne gereği var? Nereden nereye? Bu hesabı kalk bir de Kanuni'ye sorsana. Bu hesabı kalk bir de Fatih'e sorsana. Seni nereye götürdü? Kardeşlerim, sevgili öğrenciler, bir ağacı ne kadar budarsanız budayın, kökleri sağlam kaldığı sürece gelişmeye, büyümeye, yeşermeye devam eder. Ağacı yok etmenin en etkili yolu köklerini kurutmaktır. İmam Hatiplere saldıranlar milletimizin köklerini kurutmak istiyor. Şimdi temennimiz tabii niteliği de ne yapmak? Artırmak. Bunun üzerine yüklenmemiz lazım. Ama ne yazık ki bu camiadan mezun olduğu halde bu kadar İmam Hatip'e ne gerek var diyen zavallılar da var. Diyen zavallılar da var. Ya sen bunu diyeceğine bu kadar okula ne gerek var desene. Onu diyemez. Niye? Ya bizim ona da ihtiyacımız var, buna da ihtiyacımız var. Burada İmam Hatip okullarının işlevinin buradan mezun olmuş birisi olarak ne anlama geldiğinin farkında değil.
Dolayısıyla biz burada ispatla mükellefiz ve buradaki başarının her yerde nasıl olacağını da bu zavallılara da göstermemiz lazım. yirmi sekiz Şubat döneminde İmam Hatiplerin orta bölümlerini tamamen kapatıp lise bölümlerini de adeta üniversiteye geçişi imkansız hale getirerek öldürmeye çalışanların niyeti işte bu kökü kurutmaktı. Bunu bize yaptılar. Yani bize bunlar sürekli bu engellerle hendekler atlattılar. Ama biz hepsini de aştık. Ve bugünlere geldik. Belki İmam Hatip binalarının kapılarına kilit vurdular. Ama milletimizin gönlündeki ateşi söndüremediler. Bugün bin yıl sürecek denilen yirmi sekiz Şubat zihniyetinden geriye pek bir şey kalmadı. Ama köklerini kurutmaya çalıştıkları medeniyet ağacımız çok daha gür şekilde yaşamaya devam ediyor. Çünkü onlar şunu bilmiyorlardı. Güç bizde zannediyorlar. Halbuki la galibe illallah. Bunu bilmeleri lazım. Galip olan sadece Allah'tır. Bunu bilseydiler bunu söyleyemezler. Evet, biz rükûdan başka yerde eğilmeyecek başlar, gerektiğinde bir hilal uğruna batacak güneşler gibi bir nesli hazırlamamız lazım. Bunun için çok çalışmamız lazım. Bu yolda gayretlerimizi artırmamız lazım. Kardeşlerim, İmam Hatipli olmak demek aynı zamanda dava adamı olmak veya buna talip olmak demektir. Dava adamı önce davasının ne olduğunu bilecek. Öğrendiklerinden hareketle kendi nefsinden başlayarak ailesine, arkadaş çevresine, şehrine, ülkesine ve nihayet tüm aleme uzanan bir silsile içinde nerede durduğunun da farkında olacak. Bunun yanında davasını hayatında da yaşayacak. En ufak bir savrulmada merkezi bırakıp başka yerlere kaçmayacak. Çok önemli. İşte şu anda bakıyoruz bazı yerlerde işte seçimlerde filan falan, Allah selamet versin. Hemen anında sendika değiştirmeler, şunlar bunlar filan falan, herkes bir yere savrulmaya başladı. Bu dava adamı olmak değil. Eyvallah.
Bizler önce kendi nefislerimizde davamızı yaşayacağız ki çevremize örnek olabilelim, söylediğimize karşılık bulabilelim. Aksi takdirde ülkemizde ve dünyada milyonlarca örneğini gördüğümüz, söyledikleriyle yaşadıkları bir olmayan güruhun içinde kaybolur gideriz. Son dönemde bu konuda kendi içimizde de bir takım zafiyetler yaşadığımızı görüyoruz. Hem okuma ve öğrenme hem de okuduklarımızla amel etme konusunda çok daha sıkı bir uygulamanın içine girmemiz gerekiyor. Son dönemde aslında en büyük medeniyet davamızda omuz omuza olmamız gerekirken bambaşka mecralara yönelenler olduğunu üzüntüyle takip ediyoruz. Hatta bu kesim öyle bir savrulma yaşamış durumda ki Cumhuriyet döneminde işte bu az önce ifade ettiğim ülkemize kazandırdığımız en büyük cami olan Büyük Çamlıca Camii için dahi gereksiz diyecek bir yere gelmiştir. Biz hayatımız boyunca siyasi rekabetle kadim davamız yolunda verdiğimiz mücadeleyi hep birbirinden ayrı tuttuk. Biz bu ülkede kimlerin camilerimizi ahır haline dönüştürdüğünüz gayet iyi biliriz. Sadece şuracıkta, şu Fatih sınırları
Medeniyet davasının el birliğiyle İmam Hatiplerin öncülüğünde hep birlikte zirveye ulaştıracağını söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, son dönemde en büyük medeniyet davasında omuz omuza olunması gerekirken başka mecralara yönelenlerin olduğunu üzüntüyle takip ettiklerini söyledi.